Selamlar değerli arkadaşlarım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sıradaki sorumuz güzel bir polinom sorusu şu şekilde. Bir px polinomunun x üzeri n eksi a ile bölümünden kalanı bulmak için x üzeri n yerine a yazılır. Sorumuzda şöyle bir şey verilmiş. Px eşittir x artı bir üzeri iki bin yirmi üç artı x eksi birin iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üçüncü kuvveti bölü iki üzeri bin on bir polinomunun x kare artı bir ile bölümünden kalan hangisidir? Arkadaşlar bu iki üzeri bin on bir kullanılacak. Demek ki birazcık bunlarla oynayacak. Şuradan başlayalım. X kare artı birden başlayalım. Bölümünden kalan dediği için ne yaparız? X kare artı bir eşittir sıfır. biri karşıya attım. X kare gördüğüm yere eksi bir yazabileceğim demektir bu. Şimdi x artı birin karesi ile ilgili bir şeyler bulmam lazım. Şöyle bir şey yapsam. X kare artı bir sıfır diye. Değerli arkadaşlarım. Her tarafa iki x eklesem ne olur bakın. X kare artı iki x artı bir eşittir iki x. Sol taraf bir şeyin karesi oldu. Gördünüz mü? X artı birin karesi eşittir iki x'miş. Aynı mantıkla arkadaşlar şuraya tekrar yazıyorum. X kare artı bir eşittir sıfır ise her tarafa bu sefer eksi iki x ekleyeceğim. Bu sefer de sol taraf x eksi birin karesi oldu. Güzel. Bu bilgileri birazdan kullanacağız. Nerede kullanacağız hocam derseniz şuna dikkatli bakın bakalım. Hatta şunu da boyayı verelim. Daha rahat göreceğiz. Ne diyor? X artı birin, şurayı bir daha boyayayım. X artı birin iki bin yirmi üçüncü kuvvetini ben şu şekilde yazabilir miyim? X artı bir karesi üzeri bin on bir. Ne yaptı şu an? X artı birin iki bin yirmi ikisi yaptı. Bir tane eksik. O zaman buraya x artı bir koyuvereyim. Artı aynı mantıkla şöyle yazabilir miyim? X eksi birin karesinin bin on birinci kuvveti bin on bir, bu nasıl bin on bir oldu? Çarpı x eksi bir. Tamamdır. X artı birin karesi gördüğüm yere ne yazıyordum? iki x yazıyordum. Yani şurası iki x üzeri bin on bir çarpı x artı bir oldu. X eksi birin karesini gördüğüm yere sizin de gördüğünüz gibi buraya ne yazacağım? Eksi iki x yazacağım değerli arkadaşlarım. O zaman şurası da eksi iki x'in bin on birinci kuvveti x eksi bir. Payda da hala iki üzeri bin on bir var. Onu yazmadım. Şimdi bir şeyler yapalım. Şu iki x üzeri bin on bire dikkatli bakarsanız şu şekilde yazılabilir mi? Çarpı x üzeri bin on bir. Okey miyiz? Çarpı x artı bir. Devam ediyorum o zaman bu da şöyle yazılır. Artı eksi iki üzeri bin on bir çarpı x üzeri bin on bir çarpı x eksi bir. Buraya kadar tamamız arkadaşlar. Şöyle bir baktım. Ne parantezini alabilirim? Şunlar ortak.
Sonrasında şunlar da ortak görüyorsunuz. Sadece bunda eksi var başında. O zaman şöyle yazıvereyim. Yazamıyormuşum arkadaşlar, pardon. iki üzeri bin on bir çarpı x üzeri bin on bir parantezinde. Buradan x artı bir gelecek. Buradan şu eksi dağılacak. Dikkat edin. Şunların aynısı var. Eksisi var. Demek bunu eksiyle çarpacağım. Eksi x artı bir. Tamamdır. Aşağıda da zaten iki üzeri bin on bir vardı. Şunlar birbirini götürdü. Yani elimde en son şöyle ok yapalım. Ne kaldı bakın bakalım. X üzeri bin on bir çarpı x'ler gitti çarpı iki. X üzeri bin on bir için şöyle bir güzellik yapalım arkadaşlar. Onu da x karenin beş yüz beşi diye yazsam x üzeri bin on yapıyor. Çarpı bir tane x, bir tane de iki kaldı. Dikkat, x kare gördüğüm yere ne yazabiliyormuşum? Eksi bir yazabiliyormuşum. Demek ki şurası eksi bir üzeri beş yüz beş çarpı x çarpı iki oldu. Eksi birin tek kuvveti yine eksi bir yapar. Eksi bir çarpı x çarpı ikiden cevabımız eksi iki x çıktı. Yani Denizli seçeneği arkadaşlar. Sorunun girişinde dikkat etmenizi istediğim, x kare gördüğüm yere eksi bir yazdım. Sonrasında her tarafa iki x ekledim. Sol taraf x artı birin karesi eşittir iki x çıktı sonrasında. Sonra x kare artı bir eşittir sıfır dedim. Her tarafa eksi iki x ekledim. Bunları yaparsak değerli arkadaşlarım sonuca ulaşırız. Biraz işlem becerisi sorusuydu. Umarım anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar lütfen kendinize iyi bakın.